Arkadaşlar, burada Show TV'nin bir çekim çalışması var. Yeni bir dizi ile ilgili sokak röportajı yapıyorlar arkadaşlar. Ayrıca bu diziyle ilgili bana da söz verdiler. Kısa bir röportaj verecekler. Evet, bu arada arkadaşımız da burada. Ekip, çekim ekibi. Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Çok güzel insanlar, hoş geldiler. Evet, burada şu anda çekim yapıyorlar. Birazdan biz de bir söyleşi yapacağız kendileriyle. Evet, değerli arkadaşlar, şu anda Show TV'nin burada ekibi bir sokak röportajı yaparken kendilerine rastladık. Ve burada röportajı yapan arkadaşımızı önce tanıyoruz. İsminiz neydi?
Gökçe ben.
Gökçe Hanım, nedir bu çalışmanız? Bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Yeni bir dizimiz başlayacak. Onunla ilgili düşünceleri insanların merak ediyoruz. Böyle bir röportajımız var.
Peki Kadıköy Çarşı'yı tercih etmenizin nedeni neydi?
Çok güzel bir yer. Özellikle kaldırımları da değiştirmişsiniz. Çok güzel olmuş.
Evet, bayağı bir çalışma var burada. Yakında daha da güzelleşecek. Bekliyoruz yine sizleri.
Her zaman buradayız biz zaten.
Harika. Yine karşılaşacağımızı umuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Evet, değerli kameraman arkadaşımız da burada.
Merhabalar.
İsim neydi?
Arda.
Arda Bey'di, evet. Arda Bey, siz ne diyeceksiniz? Çarşı ile ilgili, çekimle alakalı bilgi alabileceğiz mi?
Kadıköy çok güzel. Benim gençlik yıllarım da hep burada geçti. Farklı kültürlerin oluşu, farklı insanların oluşu çok güzel. O yüzden burada çekim yapmayı tercih ettik. Gitgide de güzelleşiyor. Daha da güzelleşmesini temenni ediyoruz inşallah.
Evet. Tabii, her zaman bekliyoruz sizleri.
Çok mutluyuz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sizlerin burada çalışması bizleri gururlandırıyor. Çarşının ne kadar önemli olduğunu sizler de tabii farkındasınız ve sizleri her zaman bekliyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Evet.
Selam, ben İlknur.
İlknur Hanım.
Ben eskiden beri Kadıköy'ü çok seviyorum. Çok sıklıkla da geliyorum. Röportaj için de bugün çarşıyı tercih ettik. Yeni dizimiz için Kızılcık Şerbeti yakında başlayacak. Farklı kültürler olduğu için, farklı insanlar burada bir sirkülasyon olduğu için burayı tercih ettik. Çok da güzel verim aldık. Çok da mutlu kaldık.
Harika.
Sizinle tanışmama çok memnun oldum Haluk Bey. Tekrardan görüşmek üzere.
Çok her zaman bekliyoruz sizleri buralarda. Hoşçakalın.